Affetmek neden önemli? Hayatta hiçbir şeyi yapma zorundalığınız yok. Fakat affetmelisiniz. Hayatınızda sizi olumsuz etkilemiş, kırmış, üzmüş, hatta incitmiş olan insanları kendiniz için affetmelisiniz. Önce neden bu tarz insanları hayatınıza çektiğinizi ve neden böyle olaylar yaşadığınızın derinine inerek hangi pozitif kazançlar elde ettiniz bunları anlamalısınız. Daha sonra tüm bu olumsuzlukları değiştirerek o kişileri affetmelisiniz. Çünkü affetmek yoluna devam etmek ve sana hizmet etmeyen taşımış olduğun tüm yüklerden kendini serbest bırakmaktır. Affetmek ruhumuzu, bedenimizi ve zihnimizi özgür bırakmaktır. Derin yaraların bırakmış olduğu olumsuz duygulardan azat etmektir. Sürekli başa sarıp düşünmek, yıkıcı olaylara tekrar geri dönmek, özgürlüğünüzü ve pozitif düşünme yeteneğinizi kısıtladığı gibi sağlığınızı da olumsuz etkiler. Seni kendim için affediyorum demelisiniz.